Evet sevgili bayanlar, bugünkü bölümümüzde de sizlere bayanların gerçekten çok hızlı deforme olan, özellikle sürekli sıkı tutmaları gereken arka kol egzersizlerinden bahsedeceğiz. Arka kol egzersizleri gerçekten tüm bayanların çok e, önem verdiği ve sıkı tutmaları gereken e, deformasyonu çabuk e, olan bir bölge. Bu bölgenin deforme olup olmadığını anlayabilmek için ufak bir testle başlayalım bugün istiyorsanız. Kollarınızı yana doğru açıyorsunuz hocam. Evet. Kolları yana doğru açtıktan sonra ellerinizi kontrollü bir şekilde sıkarken kollarınızı ön arkaya, evet, hızlı bir şekilde hareket ettirdiğinizde eğer arka kol bölgenizde yumuşamalar varsa bu bölgenin ufak bir şekilde dalgalandığını, jöle kıvamında sallandığını görebilirsiniz. Veya birine el sallarken veya aynen tuz dökme hareketi yaparken herhangi bir sıkıntı yaşıyorsak arka kol bölgesindeki yumuşama ile ilgili bu bölge hemen göze çarpacaktır. Onun için gelin hemen kısa kısa bu egzersiz programlarına geçelim ve bu bölgenin sıkı, sıkı tutacağımızdan ince detaylarla bahsedelim. Yine evdeki sandalyeniz sizin bu egzersizlerde en yakın dostunuz. Ee, ama muhakkak bu egzersizde sandalyenizi sabit bir yere e, yaslamayı unutmayınız. Sabit bir yere sabitlediğiniz sandalyenizi evet dik bir şekilde durarak avuç içleriyle kenarlarından tuttuktan sonra evet karşıya doğru bakıyorum. Nefes alarak evet nefes veriyorum, aşağı iniyorum. Aynen. Dik durup kürek kemiklerimi sıkıyorum. Çenemi biraz daha yukarı kaldırıyorum. Evet. Harika. Biraz daha yukarı, güzel. Nefes aldım. Böylelikle arka kol bölgesine binen tüm yük kol bölgenizin hızlı bir şekilde sıkılaşmasına ve oluşan deformasyonların önüne geçmesini sağlayacaktır. Evet hocam, tebrik ederim. Peki bu hareketi ne kadar yapacağız? Bu hareketi haftanın üç günü on dakikanızı ayırarak üçer setten otuz tekrarı yakalayacak sayıya ulaştığınızda gerçekten çözüm üreteceğiniz bir yol bulmuş olacaksınız. Sandalyeye tam belimizi yaslıyoruz ve dik bir pozisyonda duruyoruz. Tek kol başlayacağımız bu harekette evet. Bu dumbbell tabii ki evde bulup bulamayacağınız zor bir aparat. Bunun yerine bir su şişesi alabilirsiniz. Elinizde ufak bir ağırlık bulundurabilirsiniz. Düz ve dik bir şekilde kaldırdığınız ağırlığı ensenizin köküne doğru yavaşça indiriyorsunuz ve yavaşça yukarı kaldırıyorsunuz. Evet. Hareketin tam üst noktasında bir saniye bekliyoruz ve arka kolumuzun gerildiğinden emin oluyoruz. Başımızı dik tutuyoruz ve diğer kolumuzla diğer tarafa, yani geniş bir açı oluşturmayacak şekilde açılmasını engelliyoruz. Evet. Son üç tekrar. Mükemmel. Nefesimi aldım. Nefes veriyorum. Gayet başarılı. Hocam bu egzersizler boyunca da bayağı bir sıkılaştık farkındaysanız. Evet. Harika. Diğer kol. Evet. Üç tekrar da diğer kol için yapalım. Ve sonra çift kol hareketimize geçeceğiz. Yine söylüyorum, tekrar sayısını on iki on beş tekrarla başlayalım. Kullandığımız ağırlık arka kolumuzu zorlamaya başladığı anda bir iki tekrar daha yapıp hareketi bırakalım. Ortalama sayı yirmi ile otuz tekrar arasında değişebilir. Çünkü ağırlıklarımız çok hafif. Daha az yapacağınız tekrarlar kasınızı sıkılaştırmaya sebep olmaz. Bırakıyorum. Çift dumbbell'la yapıyoruz aynı hareketi.
İki kolumuzu yukarı kaldırdığımız bu harekette de hareketin diğer değişik bir versiyonu görüyoruz. Evet. Dik durdum, kolumu gerdim. Ön kolumun evet bükülürken üst kolumun da tamamen düz ve gövdemle dik bir açı oluşturmasına dikkat ediyorum. Mükemmel. Nefes aldım, veriyorum. Süper. Harika. Ve son. Mükemmel. Bir sonraki hareketimize geçiyoruz. Evet. Dumbbell'ları bırakmıyoruz. Evet. Ayağa kalkıyorum. Kickback hareketini yapacağız. Cephemizi karşıya doğru dönüyoruz. Evet. Aynen. Yavaşça çöküyorum ve omurgam düz bir açı oluşturacak şekilde duruyorum. Biraz eğiliyorum hocam, harika. Dirseklerimizi yine yere paralel olacak şekilde getirdik. Sanki arkaya duvara bir şey yaslıyormuş, bir şey çakıyormuş gibi arkaya doğru kaldırıyorum. Evet. Gövdem yaylanmıyor. Evet. Sadece arka kol. Nefes aldım ve boynumu çok bükmüyorum. Harika. Harika. Kolumu sallamıyorum. Mükemmel. Son dört. Güzel. Harika. Mükemmel. Bu şekildeki ritmik tekrarlarınızla arka kolunuza dinamik bir egzersiz yaptırma şansına da sahip oluyoruz. Mükemmel. Tebrik ederim hocam. Harika. Evet. Yavaşça dumbbell'ları alıyorum. Yavaşça bir push-up, half push-up, yarım push-up pozisyonuna geçiyorum. Dizlerimin üstündeyim. Tüm yükü kollarıma verme ile ilgili çok iyi bir hareket. Evet. Şınav pozisyonu aldıktan sonra yarım push-up daha çok bayanların ilk aşamada çalışması gereken hareketlerin başında geliyor. Aynen gövdem dik. Kürek kemiklerimi birbirine doğru yaklaştırırken göğsümü yere doğru yavaşça eğiyorum. Nefes aldım. Harika. Nefes verirken yavaşça yukarı gidiyorum. Ve dirseklerim gövdemin yanında sabitlenecek şekilde yaklaşmış pozisyonda. Mükemmel. Nefes aldım. Evet hocam. Nefes alıyorum aşağıda. Veriyorum. Harika. Evet, bu harekette dirsek açımız çok önemli. Eğilirken hareketi daha da zorlaştırma ile ilgili dirsekleri biraz daha kapatıp arka kolumuzun daha fazla çalışmasını sağlayabiliriz. Evet hocam. Aynen bu. Bir. Bir kez bir tekrar daha. Harika. İki. Mükemmel. Böylece ne oldu? Arka kol bölgesinde gerekli gelişmeyi sağladık. Evet sevgili hocam, gerçekten çok iyi çalıştık. Ee, bu tip egzersizleri gerçekten zamanınıza ayırarak günde bir on dakika yapmanızda gerçekten ciddi önem görüyoruz. Bu hareketleri sıkılmayın, bol bol çalışın ve gerçekten arka kol bölgesindeki sarkmalardan kurtulun. Unutmayın ki sarkma başlamadan önce yapacağınız bu antrenmanlar sizin ilerleyen dönemlerde oluşabilecek sarkmanızı engelleyecektir. Bu arada bu şekilde yaptığınız güçlü egzersiz programlarında beslenmeniz çok önemli. Kan şekerinizin düşme riski çok fazla. Ağzınıza atabileceğiniz ufak bir basit şekerle kan şekerinizi dengeleyebilirsiniz. Genelde ben acı çikolatayı tercih ediyorum. Hem beni zinde tutuyor hem motivasyonumu artırıyor. Böylece bu şekilde yapacağım antrenman programlarında herhangi bir şeker düşmesiyle karşılaşmıyorum. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek üzere diyorum.